İnternetin derinliklerinde gizlenen hikayeler sadece merak edenlerin değil, onları keşfetme cesareti gösterenlerin de zihinlerinde karanlık bir gölge bırakır. İnternetin keşif dünyasında gezinirken bazen hiç görmek istemediğiniz şeylerle karşılaşırsınız. Bir video izlerken aniden ekrana yansıyan korkutucu ve anlam verilemeyen görüntülerle sarsılabilirsiniz. Ve bazen sadece bir efsane olarak anlatılan bir şeyin gerçekte var olabileceği düşüncesi zihninizi ele geçirebilir. İşte bu efsanelerden biri. Son yıllarda giderek daha fazla kişinin merakını cezbeden bir konu. Skinwalker'lar, yani deri değiştirenler. Şimdi gelin bu esrarengiz olayın ardındaki gerçekleri beraber inceleyelim. Ben Kayıp Kod. Birçok kişi onları sadece eski halk hikayeleri veya korku filmlerinde duymuştur. Ama bazıları bu varlıkların var olduğuna inanıyor. Peki Skinwalker'lar kimdir? Bu varlıklar neden insanlar için bu kadar korkutucu bir hale geldi? Skinwalker'lar Kuzey Amerika'da özellikle Navajo ve diğer yerli halkların kültürlerinde derin kökleri olan yaratıklardır. Bu efsaneye göre Skinwalker'lar insan şeklini alabilen ancak ruhsal ya da büyüsel güçler kullanarak hayvanlara dönüşebilen bir varlıktır. Skinwalker'lar genellikle kötü niyetli ve tehlikeli varlıklar olarak kabul edilir. Bazı efsanelere göre Skinwalker'lar diğer insanların ruhlarını alıp onları kendi bedenlerinde kullanarak hayvan formuna dönüşürler. Bu dönüşüm süreci bir tür kara büyü veya sihirle yapılır ve Skinwalker'lar bu yeteneklerini yalnızca karanlık amaçlar için kullanır. Bir Skinwalker'ın toplumda kötü davranışlar sergileyen ve kötü niyetli insanlar olduğuna inanılır. Skinwalker'lar bazen kurbanlarının kimliklerini alarak onları aldatır. Bazen de kurbanlarını korkutmak veya öldürmek için hayvan şeklinde insanları izler ve tuzağa düşürür. Bununla birlikte Skinwalker'ların gerçek kimliklerini gizlemeleri onları daha da korkutucu ve gizemli kılar. Skinwalker'ların en korkutucu özelliklerinden biri onları gördüklerinde geri bakmanın tehlikeli olduğuna dair halk arasında yayılan inançtır. Çünkü bu inanca göre Skinwalker'lar seni gördüyse seni izlemeye başlayacak ve ne zaman geri dönersen dön seni bulacak. Ayrıca Skinwalker'ların gece saatlerinde daha güçlü ve tehlikeli oldukları, karanlıkta ve ormanlarda daha aktif oldukları söylenir. Skinwalker'lar yalnızca kara büyücüler veya kötü niyetli insanlar tarafından kullanılabilir. Bununla birlikte Skinwalker'lara karşı savunma yapabilmek için bazı eski ritüeller ve tedavi yöntemleri de bulunur. Ancak gerçekler elbet ortaya çıkar.
Skinwalker'lar popüler kültürde sıkça yer almakta ve korku hikayelerinde, filmlerde ve dizilerde karşımıza çıkmaktadır. İnternette yayılan video ve fotoğraflar bu varlıkların gerçek olduğunu iddia etse de çoğu zaman bunların sahte olduğu yapılan araştırmalarla ortaya çıkmıştır. Bu içerikler genellikle dikkat çekmek ve korku yaratmak amacıyla manipüle edilmiştir. Ancak Skinwalker efsanesinin kökleri insanların bilinmeyene karşı duyduğu korku ve merakla şekillenen eski halk inançlarına dayanır. Tarih boyunca insanlar açıklanamayan olaylar karşısında doğaüstü açıklamalar aramıştır. Skinwalker'lar gibi efsaneler bilinmeyenle karşılaştığımızda hayal gücümüzün ve korkularımızın nasıl şekillendiğinin bir örneğidir. Ancak günümüzde yapay zeka ve dijital analiz araçları bu tür efsanelerin çoğunun gerçeği yansıtmadığını ortaya koymuştur. Bu teknolojiler video ve fotoğrafların manipülasyon içerip içermediğini tespit etme konusunda önemli bir rol oynamaktadır. Örneğin günümüzde çoğu korku videosu ve fotoğrafı dijital düzenlemelerle oluşturulmakta. Eski efsaneler yeni medya araçlarıyla şekillendirilmekte ve halk arasında hızla yayılmaktadır. Bununla birlikte Skinwalker gibi efsaneler hala insanların bilinçaltındaki korkuları ve merakları yansıtmaktadır. Bu tür hikayeler insanları bilinmeyenle yüzleştirmenin ve onlara korku ile heyecan verme yöntemlerinin birer örneğidir. Bugün bu tür hikayeler dijital platformlarda popülerliğini sürdürse de bilimsel bir bakış açısı geliştirmek ve gerçeği aramak her zaman doğru bir yaklaşım olacaktır. Sonuçta her eski efsane ve komplo teorisi gibi Skinwalker da insanları etkileyen güçlü bir anlatı sunarken mantıklı ve bilinçli bir yaklaşım bilinmeyeni anlamanızda bize yardımcı olabilir. Peki siz bu tür şehir efsaneleri ve yapay zeka manipülasyonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videolarım hoşunuza giderse kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben Kayıp Kod.